Akıllara zarar olayın adresi Aydın. İddiaya göre sürücü eski eşin yeni kocası polis memuruna otomobille çarptı. Ondan sonra da çektiği polisin fotoğrafını sosyal medya hesabından paylaştı efendim.
Aracıyla polis memuruna çarptı, yardım edeceğine karşısına geçip fotoğrafını çekti. Aydın'da iddiaya göre sürücü eski eşinin yeni kocası olan polis memuruna aracının bagajından eşya indirdiği sırada otomobiliyle hızla çarptı. Ardından aracından inip 112'yi aradı, ambulans istedi. Daha sonra aracın kaputunda kalan yaralı polis memurunun fotoğrafını çekti. Akıllara zarar olayın ardından kayıplara karışan sürücü iddiaya göre yaralı polis memurunun fotoğrafını kendi sosyal medya hesabından trafik kazası maalesef polis memuru yaralandı notuyla paylaştı. Ekiplerin izine kısa sürede ulaştığı şüpheli gözaltına alındı. Yaralanan polis memurunun ayağında kırık, vücudunun çeşitli yerlerinde ise çarpmanın etkisiyle yaralar bulunduğu öğrenildi.